Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Gölcük Hamster ailesine hoş geldiniz. Benim adım Hikmet.
Ben de Çağlar.
Bugün sizlerle bir aylık yavrularımızı annesinden ayırma vaktimiz geldi. Şimdi ilk önce kapağımızı açalım. Bu, bu akvaryumu diğerki videolarımdan izleyebilirsiniz. Şimdi yavaştan yavrularımızı alalım. Kaçabilirler. Bunlar yavru olduğundan hızlılar. Böyle koyalım. Gösterebildiklerimi göstereceğim. Şuradan. Şu anda orada üç tane var. dört. <laughs> Dördüncüsü. Atladı. dört. Bu da beşincisi. Diğerleri <laughs> nerede? Saklanıyorlar. Altında. Altıncıyı koyalım. Tabii. Yedi hamsterımız. Tabii yem, yemlerini yüksek bir yere koyuyoruz. Talaşlarını içine dökmesinler diye. Ben bunu nasıl koyacağım? <laughs> Çekilin. Bu, bu kadar. Suluklarını e, sabit bir yere yaptım. E, içine geçebilecekleri taklalar yaptım. Şu anda onlar talaşın içinde. Şuradalar. E, hmm. Başka anlatacağım bir şey de yok. Videomuzun sonuna gelelim. Bugünkü videomuzda e, kısa oldu. Olsun yine de. Ama anlatabildiklerimi anlattım. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.
Kapağını da kapat.